Selam sanaldaşlarım. Bugün sizinle Strabon'un coğrafyasından bir paragraf paylaşmak istiyorum. PDF'sini indirdim. Biliyorsunuz Strabon antik seyyahlardan bir tanesidir antik dönemde. Anadolu'yu gezmiştir. Bugünkü derslerde, okullarda gördüğümüz coğrafya dersi de Strabon'un coğrafya kitabına ithafen, daha doğrusu baz alınarak coğrafya dersi görülür. Mesela Herodot'un kitabının adı da tarihtir. Tarih dersi de Herodot'un kitabını baz alınarak okullarda işlenir. Şimdi Strabon'dan neden bahsetmek istiyorum size? Strabon Anadolu'yu gezerken Patrozon ırmağından sonra ismini kurucusu olan kadından alan Amastris kentine gelinir diyor. Ve Amastris neresidir? Bugünkü Amasra. Ve Amasra hakkında bilgi veriyor. Burası bir yarımadanın üzerindedir ve iki tarafında limanlar vardır. Ve devam ediyor. Amastris'i kim kurmuştur? Bir kadın kurmuştur. Bu kadın Büyük İskender'in savaştığı Darius'un erkek kardeşinin kızıdır. Peki Darius kimdir? Biliyorsunuz Darius büyük Pers komutandır. Büyük İskender'le savaşmıştır ve Atina'ya saldırmıştır. Onun kız kardeşi yani Amasra'yı kuran İranlı bir kadındır. Düşünün. Şu an İranlı kadınlarla milattan önce fi tarihindeki bir İranlı kadının davranışını, yaşama biçimini kıyaslayın. Tarih işte böyle ilginçliklerle, farkındalıklarla dolu. Çok hoş.